Günaydın tekrardan. Evet, sağlık konusunda bir vlog daha yapalım. Arabaların polen filtresi, air condition klimalarda polen filtresinin ne kadar önemli olduğunu gösteren ve şu anda dışarıda hava kirliliği varken bu polen filtresinin nasıl fayda ettiğini gösteren bir vlog olacak, bu video olacak. Şimdi klimamız çalışıyor. Arabamızın içi 17-18 derece. Motor yeni ısındı. Kalorifer çalışıyor. Dışarıdaki sirkülasyonu gördüğünüz gibi kapatıyoruz. Ve PM 2.5'a dikkat edin. Polen filtresinin ne işe yaradığını daha iyi anlayacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arabanın içindeki partiküller neredeyse 20, evet 19'a doğru düşüyor.
Polen filtresinin temiz olduğunu gösteriyor. Bazı pratik zekalar vardır. Arabanın polen filtresinden tasarruf yapmak isterler. Yetkili servis zaten bunu yapmaz. Tamirciye gittiği zaman tamirci der ki polen filtren kirlenmiş. Belki rafında yoktur, stoğunda yoktur. Abi der, dur sana bir temizlik yapayım polen filtreni. Yıkayayım, aynı işi görür. Halbuki onun gözenekleri var. Bu gözenekler mazotla veya benzinle yıkayınca bozulur. Siz tasarruf yaptığınızı zannedersiniz. Halbuki polen filtresi işlevini yitirir. Onun için polen filtresini periyodik bakımlarda temizletmek lazım. Tabii daha doğrusu değiştirmek lazım. Tamircilerin işte kirlenmiş ben bunu yıkarım lafına inanmayın. Şu anda gördüğünüz gibi araba durduğum halde, çünkü giderken klima daha iyi çalışıyor. Şu anda araba rolantide. Durduğu halde neredeyse arabanın içindeki partikül sıfıra doğru, tabii sıfır olması mümkün değil, sıfıra doğru düşüyor. Sigara içenler bunu zaten biliyorlardır. Arabanın içinde sigara içtikleri zaman sigara kokusunu hemen alır. İşte hava kirliliği ile sigaranın zararları bu kadar benzer. Bununla ilgili de bir vlog çekeceğim.